Kıymetli dostlar, Allah Celle ve Ala Hazretleri Zümer suresinde şöyle der. Kullarım, siz fark etmeden ansızın azap size gelebilir. Böyle bir durumla karşı karşıya kaldığınız zaman yapacak hiçbir şeyiniz kalmaz. Yani şimdi o deprem felaketinde ölenler yapabilecek bir şeyler kaldı mı? Kalmadı. Bizim başımıza gelse biz yapabilir miyiz? Yapamayız. Böyle bir şey ansızın sizin başınıza gelmeden önce benim size hayat tarzı olarak gönderdiğim kitabımı başınıza tac edin. Konuşmalarınızı, bakmalarınızı, kazanmalarınızı, harcamalarınızı, hayat tarzınızı benim kitabıma göre, benim Kur'an'ıma göre, yani İslam'ın kriterlerine göre ayarlayın. Bu ağızdan, iki dudaktan içeriye bir lokma dahi olsa haram lokma koymayın. Bu dil bir kere dahi olsa yalan söylemesin. Bu göz harama bakmasın. Bu el harama uzanmasın. Bu beden Allah'a karşı vazifelerini aksatmasın. Ansızın ölüm gelir, yapabilecek hiçbir şeyiniz kalmaz. Sonra ölümle karşı karşıya kalınca geldiniz, Allah'ım ben çok şeyler yapacaktım ama ne oldu, çocuk muydun, buluğa ermemiş miydin? Yok, buluğa ermiştim ama sonra yapacağımı düşünüyordum. Böyle bir fırsat olmayacak diyor Cenab-ı Hak. Nerede? Zümer suresinin 55. ayeti kerimesi.